Abla yeter artık. Kendini harap ettin.
Eve gitmek istemiyorum Cemal. Belgin beni böyle görmesin.
Olur abla. İleride bir çay içelim.
Tamam Cemal.
Abla çayı arabaya mı söyleyeyim?
Yok, gel biraz hava alalım.
Bu kadarını bilmiyordum. Yazık etmişsin hayatına abla.
Yaşamak ağır geliyor Cemal. Artık kaldıramıyorum.
Yaşamak kadar güzel bir şey var mı?
Öyle zordur.
Zor değil. Kızınla birlikte hayata yeniden başlayacaksın. İlk olarak bu işleri bırakacaksın.
Bırakacağım söz.
Daha önce de söz vermiştin. Ama devam ettin.
Bu defa kızımın üzerine yemin ederim ki aynı yolda yürümeyeceğim.
Sana yeni bir iş buluruz.
Sağ ol Cemal. Belgin'i seviyorsun değil mi? Galiba kızımın babasıyla konuşma zamanı geldi.
Geldik geldik. Hayrola ya akşam akşam?
Sen mi söyledin Belgin'i?
Ne diyorsun sen ya? Neyi söylemişim?
Ne istedin Sevda abladan?
Ben kimseye bir şey söylemedim ya.
Belgin'le konuşmadın mı? Sevda ablanın pavyonda çalıştığını sen söylemedin mi?
Ben Belgin'i görmedim bile. Ne oldu ki Cemal?
Belgin evden kaçmış.
Anası değil, kardeşi değil. Hasta mıdır nedir ya gece vakti?
Cemal, nerede kızım?
Abla ne bu halin?
Hayatın bütün yolları tükendi artık.
Tükenmez. Tükenmeyecek. Sen güçlü bir kadınsın abla.
Gücüm tükendi artık Cemal.
Pekala abla. Hadi yat, çok kötüsün. Uyumaya çalış.